Bugün her şeyi boş verdiğim noktadayım. Eskisi gibi iyi hissetmiyorum. Güvenim kırıldı. Sevgimi inanmıyorum artık. Aşka zaten inancım kalmadı. Nefret desen kimseden nefret bile edemiyorum. Hislerim köreldi. Ama kalanlar var. Acı. Yani acı kaldı içimde bana kalan canımın acısı oldu. Öyle kırgınım ki bu aşkı başlatan kalbe kırgınım. Sözleriyle üzen yare. Kırgınım olsun boş ver geçer diyenlere. Anlamayanlara kırgınım. Vefasızlara, nankörlere, hak etmediğim şeyleri yaşatanlara kırgınım ağlatan hayata bile kırgınım geldim yarım kaldım yarım ertelendim hayattan sevdim yarım bazı şeyler hiç geçmiyor nereye gidersen git hep seninle ve canını yakıyor Hayatımdan çekip gidenlere üzülmüyorum artık. Aşk da bitiyor, sevgi de, dostluk da. Demem o ki, kimseyi kayıptan saymıyorum. Yalnızlığı iliklerime kadar hissettim. Artık yalnız kalmak değil, yalnız ölmek bile acıtmaz. Herkese anlamaya niyetlendim. Niyetlendim de altından kalkamadım. Bazen ne yaparsan yap yaranamıyorsun Ve yaranamadıkça yaralanıyorsun Sevgi bittiğinde öfken de geçiyor Nefretinde Ama kırgınlık geçmiyor Ne zaman adını duysan batıyor Kime iyi ki varsın dediysek Ne iyiliği kaldı ne varlığı Her şeyin bir bedeli vardır bu hayatta ama keşke birine güvenmiş olmanın bedeli bir daha hiç kimseye güvenmemek olmasaydı. Bir daha hiç kimseye güvenmemek olmasaydı. Olmasaydı.